Selam YouTube, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog çekiyoruz. Seyit'le birlikte. Dün sinema film çekimine gittiğimiz için bugün de gitmedim. Dün biraz geç geldik. Şimdi ofise gideceğiz. Raporlarımı alacağım okul için. Sonra vlog tarzı, mont falan bakacağım, AVM. Hepimiz göreceğiz. Öpüyorum hepinizi. Aa, ben sizi bir yerden tanıyorum ya. Siz şey değil misiniz? Fanımsınız sanırım. Evet arkadaşlar, şimdi Seyit bana incir alıyor.
7,5 mu?
He. Bir tane ufak vereyim, 10 liralık olsun.
Hayır yok.
Ver abi ver.
Ben yemem.
Tam ben yerim.
Tamam sen ye.
Evet.
Çok iyi. Arkadaşlar sağlıklı beslenin bakın. İncir yiyoruz. Midemiz de bozuk bozuk. Tamam kapat oğlum. Kapat. Arkadaşlar metro o kadar kalabalık ki şu an yere çökmüş durumdayız. Baksanıza halime bakın ya. O da oradan TikTok izliyor. Herkes bu durumu yaşamıştır. Aç aç.
Bu da aç. Çaktırmadan yemiyor. Video arkasında yiyor ama videoda yemiyor.
Yo, gayet de incirleri gömdüm valla. Arkadaşlar hastayım biraz, uzaklarıma bakın ya. Metro çok kalabalık. Şimdi ilk başta Bershka'ya bakmak için Cevahir'e gideceğiz. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, raporumu aldım. 2 günlük raporum. Şimdi Cevahir'e geldik. Bershka'dan mont falan bakacağım. Bakalım güzel şeyler var mı? Aklımda bir tane model vardı. Ama onun X small olması gerekiyor. Ama Cevahir'deki Bershka'da var mı bilmiyorum. Bakacağız. Cevahir. Nereye gidiyorsun?
Oradan
Doğru giriş bu taraftan. Doğru doğru karıştırıyorum. Hadi. Geri gir kanka, hızlı yürüsene. Allah'ım çıldıracağım. Kombinine bak.
bizi kaldır.
Aynadan kendine bak.
Hello.
Aynen kendine bak. Şimdi mont bölümüne gidiyoruz. Orada kamera tutarken artık şu an hiç utanmıyorum. Yani YouTube işte.
Oğlum çok iyi çıkıyoruz ya.
Ha?
Çok iyi çıkıyoruz.
Öyle mi? Onu arkadaşlar söylesin onu.
Telefon kılıfının arkasındaki resme bakın.
Şuradan.
Arkadaşlar beyaz böyle oldu. Şimdi siyahı deniyorum. Evet arkadaşlar siyah da bu. Büyük ihtimalle bunu alacağım ya. Bu çok güzel. Seyit'e bakın. Şu var ya, bu mükemmel bir şey ya. Seyit oradan kombin bakıyor.
1100 lira bir şey değil.
1100 lira ha, hiçbir şey değil. Bu üstündeki ceket ne kadar? Bilmem. 900 bin arası.
Bakayım.
O tarafta değil.
Burada. 950.
950. Ya mont da 900 lira. Yani çok fark yok.
Harbi.
Mükemmel bir şey ya. Neyse bakalım. Bu cekete var ya aşık oldum. Bu cekete aşık oldum. Bir dakika. O çok güzel ya. Arkadaşlar mükemmel şeyler var ama mont alacağım. Buna param yetmiyor. Mont almayıp bunu alma düşüncesi çok aklımda ama mont daha önemli. Gidiyoruz biz, ödüyoruz. Arkadaşlar şu an o kadar çok sıra var ki. Çok fazla sıra var, bekliyorum. Seyit yoruldu.
Ya şu AVM'ye artık oturma yeri yapalım. Yoksa harbi gideceğim şimdi durun.
Aldım.
Konuş.
Arkadaşlar şimdi çok sevdiğim birinin çocuğu olacak. Ondan dolayı minik bebek kıyafetlere bakacağız. Hadi gel. Burası Boyner arkadaşlar da çok karışık ya. Şey gibi değil. Bershka gibi falan değil. Hadi gel gidelim yukarıda bak. Duygularım darmadağın anlayamaz. Şöyle oğlum kalkamıyorum. Sıkışıyor. Sen niye yakınlaştırıyorsun kardeşim? Monta o kadar para verdim. Bir yerde unutacağım falan. Gel. Çocuk dediler. Buradan o şahsı söylüyorum. Kardeşim olsa bunları alırdı. Değil mi? Oğlum çok tatlı, şuna bak. Altına bir de şort, altına bir de Jordan. Ben 2.
Kanka onun bir iki yaşı falan var ama. Kaç yaş yazıyor?
Kanka bu çok büyük. 1-2 yaş. O daha yeni doğacak. Bunlar olmaz.
Evet.
Arkadaşlar küçük hiçbir şey yok.
Yeni doğacak onlar olmaz ama şu terlikleri almayı düşünüyordu. <laughs>
Küçük Jordan alırım oğlum. Küçük olduğu için şimdi daha yeni doğacağı için bunlar hep büyük yaş arkadaşlar. Bak. 7-8 yaş mesela. Bana olur mesela.
Ama bu güzelmiş lan. Küçük ama. İyi bakalım gel biraz daha bakalım. Arkadaşlar ben buna diyorum ki Allah yırttım bir şey.
Diyor ki 6-7 yaş Beşiktaş forması alalım.
Hayır hayır, ben diyorum ki bir yaş Beşiktaş forması alalım diyorum. Büyüyünce giysin. Bir yıl sonra giysin. Beşiktaş forması hem ya.
Ben de diyorum ki 6 sene sonra alalım diyorum.
Ha, 6 yaş alayım değil mi? 6 sene sonra giysin.
Ha.
Oğlum hiçbir şey yok ama yok. Bebekleri yok yani.
6 sene sonra alsınlar daha iyi bence.
Gel gel.
Şimdi ben bak çok güzel kıyafet bulacağım. Bu çocuk işini bilmiyor. Bilmiyor.
Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi birçok yere baktık. Ya hiçbir şey yok. Yani böyle sade böyle şey bir şeyler yok. Bir tanesini bak. Şimdi. Bir şunu aldık. Allah. Şunun minikliğine bakın ya. Yani güzel. Bunu ben pek beğenmedim ya. Ben bunu çok beğendim. Oğlum şuna bak. Çok iyi değil mi? Yani sürpriz olacaktı ama ben videonun izleyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Şimdi isim vermeyeyim. Öyle. Bence güzel oldu. Değil mi? Ben beğendim, sen.
Ben de.
Ama eşortmanı daha çok beğendim. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakalım. Görürüz. Hadi. Merhaba arkadaşlar.
Manyak.
Arkadaşlar şimdi Starbucks'a geldik. Şükür dinlenebileceğiz. Aa, sabahtan beri o kadar çok yoruldum ki. Oradan oraya, oradan oraya. Şimdi... Oğlum ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bak.
Starbucks. Ben bir hibiscus içeceğim. Bu da sıcak chocolate mocha.
White chocolate mocha.
<laughs> Oğlum burada çok Arap var, Arap.
Evet arkadaşlar, ben sıcak
Herkes çok zengin, biz çok fakiriz.
Türkiye'de yatırım yok abi.
Arkadaşlar beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kapatmıyorum. Şimdi oturmaya gidiyoruz biz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz Starbucks'tayız. Oturuyoruz. Ben şimdi eve geçeceğim. Yolum çok uzun. Seyit de eve gidecek. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atın. Beğenin.
Abone olun.
Abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Eğer ne tarz videolar gelmesini istiyorsanız bana Instagram'dan yazın. Instagram'ım Vierasien Q. Şu an 18 binim. Oradan yazabilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz.
Bay bay.
Kapatmıyorum şu an. Görüşürüz.